Böbrek taşları dayanılmaz acılar çekmenize neden olabilir. Böbrek taşı olan veya böbrek taşını önlemekle ilgilenenler bu video tam size göre. Böbrek taşları hakkında birçok video yayınladım. Ancak bu önemli faktörü yeteri kadar vurgulamamış olabilirim. Bahsedeceğim yöntemi yakın bir zamanda okuduğum önemli bir araştırma ile doğrulamış oldum. Bu araştırma suyunuza bir miktar elma sirkesi ekleyeceğiniz çok basit bir yöntemle ilgilidir. Çoğunlukla elma sirkesi asetik asittir. Öyleyse soru şu ki asetik asit bu taşları eritmenize nasıl yardımcı oluyor? Böbrek taşları genelde kalsiyum oksalattan oluşur. Fakat başka taş türleri de vardır. Ürik asit taşlarınız da olabilir. Başka şeylerden oluşan taşlarınız da olabilir. Çoğunlukla taşlar kalsiyum oksalatlardan oluşur. Oksalatlar hakkında videolarım var. Oksalatlar özellikle ketojenik diyette tüketilen birçok farklı gıdada da bulunur. Bademde yüksek oranda bulunur. Ispanak, çikolata ve kivi de yüksek oranda oksalat içerir. Sonra idrarda kalsiyuma sebep olan başka bir faktör daha vardır. Bu genetik bir zayıflık veya genetik bir mutasyon kaynaklı olabilir. Böbrek taşı olan veya kemik erimesi geliştirme eğilimi olan pek çok insanın genlerinde idrarda çok fazla kalsiyum salgılamalarına neden olan bir sorun olabilir. Genellikle böbrek taşı oluşumunda yüksek oksalat, yüksek kalsiyum ve düşük sitratınız olur. Turunçgiller, limon ve misket limonu gibi şeyler aklınıza gelmiş olabilir. Evet, doğru bildiniz. Vücudunuz sitratı kendi üretebilir. Çoğu zaman böbrek taşı şikayetlerinde sitrat seviyesinin düşük olması sorunun bir parçasıdır. Çünkü sitratın görevlerinden biri kalsiyuma bir kıskaç molekülü şeklinde bağlanmasıdır. Yani kalsiyuma bağlanarak oksalatlara bağlanan serbest kalsiyum miktarını azaltmasıdır. Sitratların yaptığı şeylerden biri de budur. Sitrat ayrıca endüstriyel temizlik maddelerinde de kullanılır. Çelikten pasın ayrılmasında ve kalsiyum karbonattan kurtulmaya yardımcı olmak için kullanılıyor. Bu nedenle sitrat başka bir metalle ilişkilendirilebilen önemli bir şelat yani kıskaç molekülüdür. Çoğunuz biyoloji derslerinde enerji veya ATP üretmenize yardımcı olan bu biyokimyasal yol olan Krebs döngüsü denen şeyi duymuş olabilirsiniz. Bunun başka bir adı sitrik asit döngüsüdür. Böylece sitrat veya sitrik asit böbrek taşı oluşumunu engellemede çok önemlidir. Yani sabahları içtiğiniz sulara daha fazla limon veya misket limonu ekleyerek tüketmenizi tavsiye ederim. Genellikle oldukça büyük bir bardak su içerim. Yaklaşık yarım litre civarında içerim. Suyla doldurduğum bardağa limon sıkıyorum. Çünkü ailemde böbrek taşı sorunu yaygındır. Önerdiğim diğer bir şey de sadece daha fazla sıvı tüketmektir. Eğer daha fazla sıvı tüketirseniz idrarınızı seyreltebilirsiniz. Çünkü böbrek taşınız oluştuğunda idrarda aşırı yoğun olduğu bir durum yaşarsınız. Ancak her gün en az 2,5 litre su veya diğer sıvılardan tüketirseniz böbrek taşı oluşumunu önleyebilirsiniz. Ayrıca bunlara limon suyu da ekleyebilirsiniz. Yani böbrek taşınız varsa ya da taş geliştirme riskiniz varsa Çok fazla limon suyu tüketmelisiniz. Günde yaklaşık çeyrek litre alabilirsiniz. Bunu doğrudan limon yiyerek veya limon suyu içerek alabilirsiniz. Amacınız sadece taş oluşmasını engellemekse bir limon, yani biraz limon suyu yaklaşık bir çorba kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Ayrıca elma sirkesi ekleyebilirsiniz. Çünkü elma sirkesinin oluşturduğu etki epigenetik şekilde genlerin etkilerini kontrol edebilir. Burada bahsettiğim genetik problem idrarda kalsiyum oluşumuna neden olan problemdir. Bu problemde idrarınızda çok fazla kalsiyum olur. Elma sirkesi ekleyerek bunu kontrol edebilir ve azaltabilirsiniz. Bu nasıl bir etki yapar? Elma sirkesi sitratın büyük ölçüde yeniden emilmesine neden olur. Yani sitrat kaybı olmaz. İdrarınızda kalsiyum oksalat oluşumunu önleyen daha fazla sitrat tutarsınız. Yapabileceğiniz başka şeyler de var. Çeşitli elektrolit tozlarında bulunabilen potasyum sitrat veya magnezyum sitrattan ilave sitrat alabilirsiniz. Bunlardan günde 1, 2, hatta 3 tablet içebilirsiniz. Böylece böbrek taşlarınızın artık kaybolduğunu görebilirsiniz. Elma sirkesinin birçok başka görevi vardır. Elma sirkesinin enerjinizi nasıl büyük ölçüde artırabileceği hakkında yayınladığımız videoyu izlemediyseniz buraya ekliyorum. Bir göz atın.